BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
Bugün Cuma, saat 20.53. BlockTube.TV'de akış sürerken kripto cephesinden kısa ama önemli bir başlıkla devam ediyorum. Crypto.news'te yer alan habere göre Ethereum fiyatı teknik olarak kritik kabul edilen bir destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Aynı anda vadeli işlemlerde fonlama oranlarının belirgin biçimde gerilediği görülüyor. Bu ne demek? Fonlama oranı düştüğünde, hatta eksiye yaklaştığında piyasadaki aşırı kaldıraç yavaş yavaş temizleniyor. Yani hızlı yükseliş beklentisiyle pozisyon alanlar azalıyor. Daha temkinli bir denge oluşuyor. Ethereum için bu tür dönemler bazen kısa vadeli baskı yaratsa da orta vadede daha sağlıklı bir zemin hazırlayabiliyor. Destek seviyesinin korunması alıcıların tamamen oyundan çıkmadığını da gösteriyor. Burada önemli olan şu: panik yok ama acele de yok. Büyük oyuncular genelde bu sessizliği izler. Perakende tarafı ise yön arar. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde biz de bu sinyalleri sakin sakin okumaya devam ediyoruz. Bu arada GMBan üzerinden dinleyen ve izleyen herkese de selam. Peki sence fonlama oranlarındaki bu düşüş Ethereum için bir toparlanma hazırlığı mı yoksa biraz daha sabır mı gerekiyor? Mesajını istersen WhatsApp'tan da bırakabilirsin. 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Sırada BlockTube.tv akışına yakışan bir parça var.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.